Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Çok sert bir düşüş geldi, piyasalar kana bulandı adeta ve burada Bitcoin'de yeniden 20.000 dolarlara doğru geldiğimizi görüyoruz. Peki bundan sonrası için ne olacak ki zaten buraları konuşuyorduk. Hatta 20.500 19.500 demekten dilimde tüy bitmişti adeta ve burada arkadaşlar bu seviyeleri gördüğümüzü söyleyebiliriz. Artık buralardan dönüş mü gelecek, nasıl aksiyon alabiliriz? Hemen bunlara değinmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin'de aslında bu bayrak hedefimizin de gerçekleştiğini ve bayrağın aslında hedefine ulaştığını söylemek istiyorum. Onun haricinde zaten Twitter'dan an ve an neler yaptığımı paylaşıyorum arkadaşlar. Dün de aslında burada yaptığım hamleyi paylaştım. 23.850'den açtığımız bir short vardı, hatırlayanlar olacaktır. Bunu arkadaşlar 20.000 civarlarında 20.167'de kapattım ve sonrasında Bitcoin alımı yaptım. Yani 20.150 dolar ortalamalı Bitcoin alımları yaptım ve güzel bir miktarda da aldığımı söyleyebilirim. Ve burada da paylaştım. Günlük 18K altı kapanış gelirse stoplayacağım. Onun haricinde burada arkadaşlar yine aslında bir hamle daha yaptım. Bir long işlem aldım. Bu long işlem de burada görebiliyorsunuz. Yine bunu da paylaştım. 20.200 19.700 aralığından giriş, stop da 18.950 dolar civarlarında. Ve zaten bunu da aktive olduğunu görebiliyorsunuz. Yani işlemlerim şu anda bunlar. Yani Bitcoin'de alım yaptım ve long pozisyon açtım. Bunları neden yaptım ve ne bekliyorum? Bunlar ne zaman tersine döner? Şimdi bu konulara girmeye çalışalım. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin'de aslında çok güzel bir indikatörümüz vardı, hatırlayacaksınız. Bizlere diyordu ki 19.500 dolar seviyesini önemse. Bu indikatör bize şunu söylüyordu. 4 Aralık 2021'den bu yana ben sattayım. Sen burada satla ilerle ve satın retestlerinde shortla. Satın retestine gelince de shortluyorduk zaten. Ve sonrasında diyor ki şu an ben buy yaktım, yani al yaktım. Alın retestlerindeyiz. Yani 19.500'ü önemse diyor bizlere. Bu yüzden aslında önemli noktalara geldiğimizi görüyoruz ve burası dönüş yeri olabilir. Peki sonrasında bir diğer grafiğimize geçiş yapalım. Burada zaten hep konuştuğumuz bir olay vardı. Diyorduk solomuz var, baş var, sağımız nerede ki bunu 25.000 dolarlarda konuşuyorduk. Hatırlayanlar olacaktır. Twitter'da hepsi duruyor arkadaşlar. Ve burada sağ omuzu da tamamladığımızı görüyoruz artık. Yani sağ omuzu da tamamlamak üzereyiz. Burada artık bunu söyleyebiliyoruz. Yani bu formasyonda yükseliş formasyonudur. Sol omuz baş, sağ omuz. Burada arkadaşlar tekrardan bir yükseliş ve ardından bunun kırılımıyla birlikte daha sert hareketleri getirir. Peki burayı da anladık, yani güzel bir formasyonu yakaladık. Onun haricinde burada bir vadeli boşluğumuz vardı ve vadeli boşluğumuzu hala dolduruyoruz. 19.500'lere kadar uzandığını söylüyor ve 19.500'lerde de yine önemli desteğimiz bulunuyor. Onun haricinde arkadaşlar bir de şu konuya değinmek istiyorum. Biz Bitcoin'de aslında Direkt olarak bu olayı çok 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 öncesinden konuşmuştuk. Yani bunu aslında Twitter'da yine görebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şu Twitter'da tekrardan bu olaya da değinmek istiyorum. Bakın burada bizim paylaştığımız hareket şuydu. Yani diyoruz ki burada bir uyumsuzluk var. 1 numara 1 numara. 2 numarada bu mor banda doğru bir düşüş. 3 numarada da yeşile doğru bir hareket. Mor banda düşüşü de burada 25 Şubat'tan itibaren bekliyoruz. Yani burada gelmesini istiyoruz. Ve sonrasında şu an geldi. Yani dün geldi hemen hemen. Ve ardından artık 3 numaraya gidecek miyiz? Burada hemen bu konuları da tartışmak istiyorum. Yani 3 numara neresi, 2 numaraya tam geldik mi vesaire, bu konuları da konuşmak istiyorum. Burada arkadaşlar hemen şuraya odaklanmanızı isteyeceğim. Bakın buraya doğru geldiğimiz zaman hem mor bant var, hatta mor banda doğru bir deneme yapmışız, hem de yeşil bant var. Yani gerçekten çok önemli bir noktadayız. Bu yeşil banda da baktığınız zaman daha önce bize destek görevi üstleniyordu. Burayı kırdık, dirence dönüştü ve şu an yeniden destek. Hem de morla birlikte güçlü bir destek oynamasını bekleriz. Yani buradan yukarıya doğru tekrardan dönebilmesi aslında olası. Burada olduğu gibi tekrardan bir tepki alabilirsek mora, yeşile doğru gidebiliriz. Ve yeşilin de geldiği seviyeler 38 binleri gösteriyor. Tabii ki bu gün ve gün değişecektir. Aşağı doğru eğim verecektir. Fakat şu anda gördüğüm tablo bu arkadaşlar. Ve buna göre kademe kademe ilerlemeye çalışacağız. Peki bu senaryolar ne zaman inaktive olur? Bu konuya da birazdan değineceğim. Yani ne zaman artık burada böyle bir şeyi konuşamayız. Birazdan buna değinmeye çalışacağım. Onun haricinde yine USDT dominansı adına da bir analiz paylaşmıştık. Hatırlayanlar olacaktır. Hem Twitter'da attım hem de dün videoda bundan bahsettim zaten. Yani burada şunu kapatmak istiyorum öncelikle. USDT dominansı adına arkadaşlar market kırılımı söz konusu. Yani daha önce yapmış olduğu dibi kırdığını görüyoruz. Ve burada artık geri dönüşler beklenir. Yani sen burada tamam atak yapıyorsun. Şu anda da yine atak yapıyorsun. Fakat market yapın bozulmuş şekilde. Peki market yapısı bozulduğu zaman nerelerden dönüş beklenir? Hemen burada Fibonacci'mizi alırız arkadaşlar. Fibonacci'mizi en tepeden en dibe doğru çekeriz. Ve burada bize diyor ki 61.8 78.6 satım konumları. Yani 7.92 8.34. Yani USDT dominansında düşüş de demek aslında Bitcoin'de yükseliş demek. Birbirlerinin tam tersi olan iki grafikten bahsediyoruz. Yani burada da dirence geldiğimizi görüyoruz. Daha önce direnç oynuyor, kazanıyor, desteğe dönüşüyor. Şu an kaybetti, yine dirençte. Yani bu aralıkta önemli bir direnci var ve 834'lere kadar gidiyor bir direnç. Dediğim gibi market yapısı bozulmuş. Bunda da bir geri dönüş beklenir arkadaşlar. Bu yüzden aslında Bitcoin'de olumlu senaryolar bunlar. Yani USDT dominansı dirence gelmiş, Bitcoin çok önemli bir desteğe gelmiş. Belki de tarihi tekerrür ettirecek, yeniden buna benzer bir hareket yaptıracak burada olduğu gibi. Bu yüzden böyle bir hamle yaptığımızı söyleyebiliriz. Peki burada arkadaşlar aslında Ne zaman bu senaryolar bozulur? O konuya da değinmek istiyorum hızlı bir şekilde. Burada baktığımız zaman bu indikatörün sat yakacağı yer tekrardan 18.000 dolar. Yani Bitcoin günlük kapanışta 18.000'in altına atarsa, 18.000'in altında hacimli bir gün kapatırsa burada sat sinyali aktive olur ve bu bize şunu söyler. Der ki burada bir fake hareket var, dikkatli ol. Yani hatta yeni dip dahi gelebilir. Sinyali olabilir. Bu yüzden 18.000 dolara çok fazla dikkat edeceğiz. Yani biz şu an ne yapıyoruz? Bir desteğe geldiğimiz için desteği değerlendiriyoruz. Mantıklı olaraktan. Dirence geliyorduk mesela, sat yakıyordu. Satın retestleri, mor bandslar. Diyorduk ki arkadaşlar devam, shortlayalım. Şurada diyorduk ki shortlayalım, shortlayalım, shortlayalım. Kırdık dedik, pozitif görünüyor ve şu an tekrardan aynı yere geldik. Yani biz burada şu an doğru olanı yapıyoruz. Desteğe geldik, alım düşünüyoruz. Fakat burada kararımızdan dönebilme yetisini de kaybetmememiz gerekiyor. Yani ne zaman olacak bu işlem? 18.000 dolar kırılırsa maalesef yanıldık diyeceğiz. Yani maalesef grafik tutmadı, piyasa terse doğru gidiyor, daha kötü senaryolar aktive olur diyebileceğiz. Fakat şu anda bunu demek için çok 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 erken. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum. Onun haricinde USDT dominansını konuştuk. Haftalıkta henüz al yakamadık. Mesela şunu da unutmamak gerekiyor. Hemen rehavete kapılıp yani hızlı bir şekilde buradan dönüyoruz, uçuyoruz şeklinde düşünmemek lazım. Parayı bir de momentum dönüşüne saklamak lazım. Yani şu an hepsiyle alım yapmak çok büyük risk içerir. Yani alsa hem nakit bırakmanız lazım hem de aslında burada bir kırılım görürsek çok daha net olacaktır bizim için. Yani burada ne demek istiyorum? Biz Bitcoin'de otoboyu çalıştıracaksak, yine bahsettiğim olay gerçekleşecekse zaten burayı al da yaktıracağız. Al yaktıktan sonra da yine alım saklanabilir. Yani dönüşü görüp biraz daha ekleme yapılabilir. Bu da bir diğer yöntemdir. Daha sağlıklı olur. Peki bunu nasıl onaylayacağız? Bakın burada al yaktığı zaman haftalıkta Bitcoin'de hareketler sertleşiyor. Yani daha yukarıya gidiyoruz. Al yakmadı maalesef, geri döndük ve dediğim gibi bir onay içinde yine bunu kullanacağız. Onun haricinde Bitcoin'de dediğim senaryo 18 kırılıyorsa şu an bir dead cross'umuz var haftalıkta, daha önce hiç görmemişiz Bitcoin'in maalesef tarihinde, yani hiç olmayan olaylar olmaya başladı ve dead cross gördük. Ve burada arkadaşlar dead cross'la birlikte bir düşüş geldi ve bu düşüş devam edecek mi? Burada büyük bir yıkım gelecek mi? Yeni bir dip oluşacak mı? Bunların hepsinin cevabı bence 18.000 dolarda saklı. Yani söylediğim üzere Bitcoin günlükte burayı kaybediyorsa her şeye hazırlıklı olmalıyız. Fakat burayı kaybetmiyorsak şu an bunu konuşmak çok da mantıklı olmayacaktır. Kaybettiğimiz anda diyebiliriz ki Dead Cross aktifleşiyor, daha sert hareketlere gebe olabilir ve buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Ve burada maalesef şöyle bir olay da var. Dün bunu fark ettim ve yine Twitter üzerinden paylaştım arkadaşlar. Bakın burada benzerlikleri görüyorsunuzdur. Burada bir disbelief aşaması var. Yani rally'e inanmıyor ilk başta ve rally'e inanmadığı zaman da rally geliyor. Öfori dediğimiz büyük bir coşkuyla. Yani büyük bir coşku yaşanıyor ve ardından geri çekilme.
Sonrasında burada bir hareket geliyor. Yeniden bir rally mi yapacağız acaba vesaire derken buradan yeniden aşağı indiriyorlar. Yani ne oluyor burada? Endişe durumu oluyor, panik durumu olduğunu görüyoruz ve sinir aşamasını da gerçekleştirmişiz. Fakat biz bu sinir aşamasında bakın bir dinlenme hareketi var ve ardından depresyon dediğimiz büyük bir basamak var. Yani bunu mu yaşayacağız? Ve bunun da gösterdiği seviyeler maalesef bakın büyük bir depresyon gösteriyor. 12.000 dolarlar, 12.000 13.000 dolarlar. Ve dediğim gibi Bitcoin 18.000'i kırıyorsa biz buna hazırlanmalıyız. Fakat kırmıyorsak biz destekteyiz ve bu destekten destek alıp hareketler yapabiliriz. Yani oyun planımız bu şekilde. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bitcoin bu alandan döner mi yoksa da depresyon dediğimiz bu alana doğru gider miyiz? Yani yeni bir dip yapar mıyız? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara mutlaka yazın. Peki bir diğer grafiğimize geçiş yapalım. Burada da arkadaşlar beyaz momentumdayız. Yani henüz yine bir sorun yok. Bakın anlatmaya çalıştığım şey şuydu sizlere. Beyaz momentumdayken tam emin olamıyoruz. Mesela şuralarda da beyaz momentum yakmıştı ve Bitcoin kırmızı yakmadığı için tekrardan yeşile doğru yöneldi. Yani burada da o durumlar olabiliyor. Fakat kırmızı yaktığı anda, yani MACD haftalıkta sat verdiği anda maalesef bir düşüş evresi görüyoruz. MACD sat veriyor, bir düşüş evresi görüyoruz. Yine MACD burada da sat veriyor, bir düşüş evresi görüyoruz. Peki bu sat ne zaman olur? Bana kalırsa Bitcoin 18.006 gün kapanışı yaparsa ve bunu haftalığa taşırsa burada zaten yine sat sinyali görürüz. Ve dediğim gibi senaryolar iptal olur. Daha kötüleri maalesef düşünmeye başlarız. Ama şu an için değil, tekrardan bunu hatırlatmak istiyorum. Ardından Bitcoin DXY'ye baktığımız zaman DXY açısından bugün yine önemli kararlar gelecek, birazdan değineceğim. Ve burada 106'ya doğru vurdu, yani önemli bir dirence vurdu ve buradan tekrardan aşağı doğru geldi. Burada mor bandı kazanamazsa çok önemli bir sinyal olacaktır. Yani DXY aşağı doğru, Bitcoin yukarıya doğru gidecektir. Bu yüzden burayı da dikkatle takip edeceğiz. DXY de aslında direnç alanlarında devam ediyor. Onun haricinde Bitcoin'de likidasyon durumuna baktığımız zaman likidasyonlarda longlar aşırı derecede içeriye alındı. Yani bunu son 4 gündür görebilirsiniz. 250 milyon dolar, 100 milyon dolar, 58 milyon dolar, yani çok yüklü miktarlarda, hatta burada yine 200 milyon dolar alındığını görüyoruz. Fakat nerede short likidasyonu ve tablolarda görmek istediğimiz olay oldu. Yani shortlayanlar çoğaldı. Shortlayanlar burada da çoğalmıştı. Ve şu anda aslında yine içeride shortlar var. Ve size şunu söylemiştim. Market bir yöne gitmek istiyorsa o yöne doğru işlem alanları tamamen temizler ve ardından oraya doğru gider. Yani market Long yönünde şu an ilerlemek istiyorsa burayı tamamen zaten temizledi. Ve şu an içeride shortlar var. Bakalım olacak mı? Bakalım burası bizim istediğimiz gibi olacak mı daha doğrusu? Sizlerle birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Ardından bugün arkadaşlar ABD'de tarım dışı istihdam verisi gelecek ve piyasaları gerçekten çok fazla etkileyeceğini düşünüyorum. Şu anda beklenti 205K civarında. Peki bu veri bizi nasıl etkileyecek? Aslında burada tarım dışı istihdam dediğimiz şey şu arkadaşlar. İnsanlar iş bulabiliyor mu, işlere yerleşebiliyor mu? İşsizlikle ters orantılı bir ürün. Eğer ki burada aslında 205'ten sert bir şekilde yukarıda bir veri gelirse arkadaşlar bu bize şunu söyleyecek. ABD tarafı hala güçlü, DXY yukarıya doğru atak yapacak ve bununla birlikte de ABD'de 50 baz puan ihtimali artabilir. Fakat burada tarım dışı istihdam verisi beklenilenden aşağı geliyorsa bu aslında ABD tarafında işleri zora sokabilir, rezesyon tehlikesini gözler önüne serebilir. Yani aslında bizim için daha iyi olacaktır. Saat 16.30'da bu veri gelecek, sizlere paylaşacağım. Ardından bunu da yine Twitter üzerinden paylaşırım. Ardından ayın 14'ünde daha önemli bir olay. Burada arkadaşlar ABD'de enflasyon oranı gelecek. Bakalım 6.4'ten anlamlı bir düşüş gelirse, yani 5.9, 6 gibi bir değer gelirse aslında bu da piyasaları yukarıya doğru taşıyacaktır. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi çok basit. Burada yeniden 25 baz puan ihtimali artacaktır. Yani insanlar beklenti Fed'in artık 25 baz puan artması yönünde olacaktır. Ve ayın 22'sinde gelecek olan veri de aslında burada arkadaşlar %70 %80'lere çıkacaktır. Eğer ki istediğimiz enflasyon verisi yaşanırsa. Bunu anlatmak istiyorum. Bakalım burayı kademe kademe takip edeceğiz. Dediğim gibi bugün yine bu veri değişecektir. Beklentiler değişecektir. Sizlere anlık olarak paylaşmaya çalışacağım. Ardından MVR ve Z-Score'a baktığımız zaman MVR ve Z-Score aslında yeşil alana, uzun vadeli toplama konumlarına tekrardan döndü arkadaşlar. Yani burada bahsediyorduk, hatırlayacaksınız. Yeşil alanlar uzun vadeli toplama konumlarıydı ve tekrardan buraya adımımızı attık. Bunu da söylemek istiyorum. Ardından burada 1000 Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlar ne yapıyorlar? Burada bir alım gelmişti. Bu alım aslında biraz törpülediklerini görüyoruz. Fakat yarın gelecek olan veri, yani yarın gelecek olan buradaki tablo bize çok daha net bir veri gösterecektir. Bakalım bunlar alımlarına devam ediyorsa gerçekten önemli bir sinyal olacaktır. Zira biz bunu şurada görmüştük, yani o alanda büyük bir pik alımı gelmişti ve bu alımdan sonra biz yukarıya doğru çok sert hareketler yapmıştık. Yani bizim şu anda bir alım yaptık ve bu alımla birlikte yukarıya doğru gitmesini bekliyoruz.
Ve bunu doğrulayacak olan unsur da buradaki balinalar olabilir. Yarın yine burayı da dikkatle takip edeceğiz. Ardından hatta gün içinde bir alım gelirse vesaire bunları da yine konuşuruz. Twitter'dan paylaşırım. Fear and Greed Index'te ise şu anda korku seviyesine tekrardan adım attık. Videomuz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.